Rabbim herkesin işini gücünü rast getirsin. Allah kimseyi darda zorda sıkıntı bırakmasın. Bu soğuk günlerde de canlara yardım etsin. Bakalım bu soğukta motora giren kimse olmuş mu? Olmamış tabii ki. Yağmur da yağıyor, hava da soğuk. Günaydın anneciğim. Günaydın benim çocuklarıma. Siz girdiniz mi? Tamam anneciğim, hiç çıkmayın. Hiç çıkmayın anneciğim. Hadi hadi kurban olurum ben size. Durun mama vereyim ben şunlara. Bekleyin. Düştün değil mi? Gel. Bakar mısınız? Yağmur yaş demeden beni bekliyorlar. Islanmışlar beni beklerken. Evlat. Annem. Çocuklarım. Yavrum. Islanmışsın annem. Islanmışsın kınalı kuzularım. Gel. Hadi afiyet olsun benim çocuklarıma. Hadi oğlum ye. Hadi afiyet olsun anneciğim. Kurban olsun o güzel yüzüne, o şaşkın yüzüne. Hadi afiyet olsun. Afiyet olsun benim çocuklarıma. Kim demiş anne çocuklarını terk ediyor diye. Küçükleri camiye bıraktı sanırım. Evlatlık verdi herhalde. Büyüklerinden geziyor. Günaydın anneme. Günaydın kınalı kuzuma. Gel. Yemeğini ye annesi, kurban olsun sana. Dur. İçerisine bir yayının yaş mamasıyla çorbasını da karıştırdım. Böylece dökeyim. Hepsini yesin bitirsin. Heh. Ye bitir tamam annem, karnını doyur hemen git sakla. Hadi afiyet olsun. Korsan gel. Korsan. Gel anneciğim. Gel Korsan. Koş. Korsan. Gel Korsan gel. Gel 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 koş. Gel. Durun Korsan. Koş anneciğim koş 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 gel. Gel anneciğim. Gel annesi kurban olsun. Oy bu kimin çocuğu? Gel Korsan gel hadi. Gel. Hadi afiyet olsun benim çocuklarıma. Hadi kurban olurum sizin ayaklarınıza. Yediğiniz helal hoş olsun evlatlarım benim ya. Korsan bugün burada bismillah. Annem ben sabaha kadar yemin ederim uyuyamadım. Sabaha kadar ben uyumadım. Benim kızım yok diye ben mahvoldum annem. Rabbime bin şükür. Neredeydin sen dün? Dün ben öldüm öldüm seni bulamadım. Öldüm seni bulamadım. Annem kardeşine sahip çık bak ben çok üzülüyorum annem. Günaydın bu arada. Ben dün mahvoldum. Mahv ikizlerin teki yok diye mahvoldum. Bu da ıslanmış. Niye sırılsıklamsın sen? Bir de söyleniyor bir de konuşuyor ya Rabbim, çenesi düşük. Afiyet olsun anneciğim. Hadi afiyet olsun benim kuzuma. Gel. Gel hadi. Gel günaydın. <laughs> Gel. Gel.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Aferin benim çocuğuma ya. Bak çatal eksik bu çocuğun. Ne eksik çatal kullanmıyor bu çocuk? Hadi annesi. Hadi afiyet olsun. Hadi kurban olurum sana. Hadi bakalım. Hadi afiyet olsun anneme. Hadi yat da ye. Yat da ye. Al al. Al. Al al. Al. Hadi kurban <laughs> olurum ben seni yaratan Allah'a. Al. Hadi bakalım. Anneyi. Anneyi yürütmüyorsunuz ki anne. Hadi elimize gidelim. Ta nereye koştunuz geldiniz siz öyle ya? Gel. Al. Hadi afiyet olsun. Hadi afiyet olsun benim çocuklarıma. Hadi, hadi afiyet olsun anneciğim. Hadi afiyet olsun. Orada var. Oraya da koydum, fazla mama koydum. Eğer yağmur çok yağarsa aç kalmasınlar diye afiyet olsun.